Kainattaki bütün hareketler titreşim yapar ve dalga boyu oluşturur. Atom ve atom altı taneciklerden tutun da galaksilere kadar, hatta ışık bile. Dalga boyu bir dalga örtüsünün tekrarlanan birimleri arasındaki süreyi gösterir ki bu da frekansla ters orantılıdır. Gördüğümüz bütün her nesneyi ışık sayesinde görürüz. Güneş ışığı veya herhangi bir ışık sayesinde nesnede oluşan titreşim sonucu nesneyi rengine kadar algılarız. Muhtemelen daha önce bu çizelgeyi görmüşsünüzdür. Bizim gözümüz sadece 7 renkle bildiğimiz görünür ışıktan yayılan titreşimle fark ederiz. Bunun haricinde ne radyonun yaydığı titreşimi ne de mikrodalga fırınının oluşturduğu titreşimi görmüyoruz. Kullandığımız kumandalardan yayılan kızılötesi titreşimini, X ışını yani röntgen ışınlarını ve gama yani radyasyon titreşimini de algılayamıyoruz. Muhtemelen ruhani varlıkları bu görünür kısmın dışında kaldığı için yine göremiyoruzdur. Sadece gözlerimiz değil, aynı zamanda kulaklarımız, burnumuz, hatta bütün duyu organlarımız dört dörtlük işlemez. Şüphesiz imtihan gereği yaratıcı bunu böyle dilemiştir. Örneğin kulaklarımız her sesi işitmez. Sesler de aynı şekilde belli titreşimlerle dalga boyu oluşturur. Tıpkı duygularımız gibi. Anlatacaklarım giderek ilginç ve esrarengiz hale gelecek, emin olun. Sesi doğru kullandığınızda böyle bir şeye şahit olabilirsiniz. Ya da ses ile böbrek taşı bile kırılabiliyor. Doğru yöntemle tam ses titreşimi 2 santimden küçük böbrek taşını kırabiliyor. Ses ile bilirsiniz, görmüşsünüzdür. Doğru kullanıldığında camı bile kırmakta, burada olduğu gibi. Sesin bu esrarengiz gücünü Nikola Tesla gibi yine bu tarihlerde keşfeden birileri daha vardı. Ama onlar bunu kötü amaçlara kullanmıştı. Amerika askeri donanmasında sürü psikolojisi olarak kullandılar. Daha sonraki yıllarda komplo teorisine göre beynimizde bulunan epifiz bezini yani üçüncü gözü körleten ses frekansını kullandılar. Her sesin yaydığı belli ses frekansı vardır. Hertz olarak ifade edilir. Kullandıkları ses frekansı aralığı ise 440 Hz'tir. Bu da komplo teorisine göre o yıllardan bu yana bütün müzik sektörlerinde çıkacak olan kasetlerin 440 Hz olma zorunluluğu çıkarttıkları söylendi. Bu da bizlerin algısına müdahale ettiği ve epifiz bezlerine zarar verdiğini iddia edenler de oldu. Sanırım bunu son yaşadıklarımızdan sonra daha iyi anlıyoruz. Bizlere en uygun ses frekans aralığının 432 Hz olduğu bilinir. Epifiz bezi yani üçüncü göz demişken doğal bitkisel yollarla üzerlik tohumu başta olmak üzere kargı kamışı tükettiğinizde epifiz bezini harekete geçirmede etkili olduğu bilinir. Öyle enteresan bir tarafı vardır ki işte bu kargı kamışından bildiğimiz müzik aleti olan ney yapılır ve ney sesi epifiz bezine olumlu yönde etki yapar.
Seslerle ilgili şamanizmde arınma ve şifa meditasyonunda özel bir kase kullanıldı. Singing kasesi, Tibet meditasyon kasesi olarak da bilinir. Bu kase 2500 yıl önce yapılan meditasyonu derinleştirmek ve aydınlanmaya yardımcı olmak adına kullanılmaya başlanmıştır. Günümüzde pek yaygın değil. Ancak izlediğinizde ve işittiğinizde hemen hemen herkesi etkileyen bir yanı da var. Yine seslerle ilgili 15. yüzyılda Osmanlı'da akıl hastaları müzik ve su sesi ile tedavi edilirdi. Tabii bu yıllarda ilginçtir. Avrupa'da delilerin içlerinde şeytan var denilerek yakıldığı bir dönemdi. Su sesiyle insanların tedavi edildiği düşünüldüğünde akla hemen şu ayetler gelmekte. İman edip salih ameller işleyenler var ya, işte onları içinden ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennet köşklerine yerleştireceğiz. Çalışanların mükafatı ne güzeldir. Ankebut suresi 29. ayet. Rabbimiz bizi yaratan olduğu için bizim fıtratımızı en iyi bilen de kuşkusuz O'dur. O yüzden cennetteki kullarına nimet olarak altlarından ırmaklar akan köşklerle mükafatlandırılacağını buyurur. İnsan genelde bunaldığında en hoşuna giden şey akan bir su kenarına gidip suyun sesini dinlemektir. Öyle değil mi? Elbette seslerin titreşim özelliğini oluşturduğu olağanüstü etkiler bunlarla sınırlı değil. Sesler gibi duygular da bizim gözle göremediğimiz titreşim oluşturur. Ancak her ikisinin yani doğru sesler ve yoğun duygu titreşimiyle birlikte harmanlanıp çıktığında işte o zaman mucizevi bir durum ortaya çıkıyor ki tam da burada salınan titreşimin etkisi dualara yansımakta. Yani uygun seslerle, artık siz buna dua deyin, zikir deyin, birlikte ideal duyguyu kattığınızda duaların kabulüyle doğru orantılıdır. Doktor Masaru Emoto'yu duydunuz mu? Kendisi su kristalleri üzerindeki sesin etkisini inceleyen bir Japon bilim insanıdır. Doktor Emoto, su cansız bir madde değil, canlı ve duyguları algılayan kristallerden oluşmaktadır. Su çevresinde pozitif ve negatif bilgileri alır ve ona göre tepki verir. Doktor Emoto daha sonra mikroskopla yaptığı araştırmalarda donmuş su kristallerinin dış tesirler karşısında çok değişik şekillerde reaksiyon gösterdiğini keşfetmiş ve bunları fotoğraflamıştır. Ayrıca bu sulara çeşitli sesler, müzikler dinletmiştir. Bunların içinde duadan önceki ve duadan sonraki kristal halleri de mevcut.
Sularla ilgili kısmı daha önceki bir videomda daha ayrıntılı bahsetmiştim. Dileyen video bitiminde yorumlar kısmında vereceğim linke tıklayarak izleyebilir. İçimizden biri rahatsızlandığında eskiler suya Kuran ve dua okuyup içirtirlerdi, hatırlayın. Bunların boşa ve hurafe olmadığını daha iyi anlıyoruz sanırım. Sonuçta insan vücudunun 4'te 3'ü su. Beynimizin büyük bir bölümü yine sudan oluşmakta. Sonuçta dua okunmuş su içelim ya da kendimiz dua edelim. Bütün vücudumuzdaki etkiyi şimdi daha iyi anlıyoruz. Dünyada en ideal seslerin ezan, Kuran ve neticede zikirler olduğunu varsayarsak ki öyle, konuyla alakalı aklımıza şu ayetler gelmekte. Bunlar iman edenler ve Allah'ı zikrederek kalpleri huzura kavuşanlardır. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı zikrederek huzura kavuşur. Rad suresi 28. ayet. Şimdi bu ayeti sanırım daha iyi anlıyoruz. Bakın son zamanlarda Avrupa'da ezanlar okundu. Hayatında hiç ezan duymamış insanlardaki etkiyi gözlemleyin. Bazı YouTube kanallarında daha önce görmüşsünüzdür. Kur'an'ı hayatında hiç dinlememiş insanların tepkisini, ağladıklarına şahit olmuşsunuzdur. Veyahut duyguların en zirve yaptığı ölüm döşeğindeki insanların başında Kuran okunmasını istediklerini, böyle rahatladıklarını söyleyenleri illaki duymuşsunuzdur. Kur'an'dan indirdiğimiz şeyler müminler için şifadır ve rahmettir ve zalimlerin sadece hüsranını arttırır. İsra suresi 82. ayet. Kuran, zikir veya dualarla, yani ideal ses, ideal duygularla harmanlanıp çıktığında işte o zaman bütün hücremizden pozitif titreşim salınır. Böylelikle arşa yükselir. Bizlere bahşedilen içimizdeki o muhteşem gücün acaba farkında mıyız? Yeni videolarda buluşmak dileğiyle.